La la la.
Arin,
Niloya zıplıyor.
<laughs> ne oynuyorsun Arin?
Öğrenin. La la la.
Ya Niloya ile ne güzel oynuyorsunuz ya.
Evet.
Arin zıplıyor, Arin zıplıyor.
Hop.
Ama dikkat edin, düşmeyin. Bir yeriniz acır değil mi Arin?
Hop. Biraz da hızlı yapalım. Hop hop. Şaka yaptım. Yavaş yapalım.
Evet, yavaş yap. Niloya birden düşer annem. Bak Arin de çok hızlı zıplıyor.
Hop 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 hop.
Of, düştü. Aa, kan var yerde. Bir yeri kanamış olabilir. Dur dur.
Duydu.
Ne oldu Arin?
Oh my God.
Niloya düştü bakalım.
Anne, biraz kan
Aa, burnu kanamış, burnu kanamış annem. Dur dur dur, onu alalım, saralım yaralarını. Gel gel annem. Doktora.